Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan. Öbürkü kim yani? Hayatında hiçbir başarısı yok. Doğru düzgün bir söylemi yok. Tutarsız açıklamaları var. Yani bir çocuğun bile aklına gelemeyecek saç, deli saçması çözümler üretmeye çalışıyor. yirmi küsür yıldır yapılanlar zaten ortada. Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan. Ülkenin güvenliği için, ülkenin güvenliği, etrafımız ateş çemberi, her tarafımızda Amerika yığınaklar yapmış. En büyük düşmanımız önümüzde İsrail-Türkiye savaşı hazırlanıyor. En büyük ekonomik sıkıntılardan birini çeken benim. İşletmelerim var. Ee, vergilerden dolayı, ekonomik şu anki durgunluktan dolayı ciddi sıkıntılar çekiyoruz. Ama gerekirse ekmek yeriz sadece. Ülkemizi savunuruz.
Evet. E, peki İmamoğlu?
E, İmamoğlu hırsız zaten, konuşmaya gerek yok.
E, Mansur Yavaş?
Aynı şekilde düşünüyorum. Bir başarıları yok. Bak iki dönemdir baştalar. Ne yaptılar? En ufak küçücük bir proje bile yok. Mesela çıkıyor diyor ki sosyal yardımları altı kat arttırdık. Arttırdığı sosyal yardım falan yok. Bir tane kalem seçmişler, küçücük bir maliyeti olan, onu altı kat arttırmışlar. Oradan sanki bütün sosyal yardımları altı kat arttırmışız gibi manipüle ediyorlar milleti. Anca böyle yalanlarla taraftarlarını avuturlar. İnanmak isteyenler de zaten çok bir şeye bakmıyor. Yani ee, ne dersen inanacaklar. Onun için rakamları detaylıca araştırdığın zaman her şey ortaya çıkıyor zaten.
Neden böyle bir şey yok?
Sadece İGDAŞ'ta e, mevcut abonelerin içerideki depozito tutarını haber vermeden faturalara yansıtarak arttırdıklarından dolayı milletten çaldıkları para insanları zengin etmeye yeter. Araştırsınlar, baksınlar. Bir şey ülkenin menfaati ise çıkıp bu doğrudur diyebilmeli. Onu dediği zaman inandırıcılığı artacak. Belki o zaman belli şeylerde çözüm getirebilir. Yani her şeye karşı çıkmakla hiçbir şey elde edilmez. Bugüne, yani bugüne kadar bununla bir yere varamadılar zaten. Bir Özgür Özel, bir Fenerbahçe. Her şeye karşı çıkıyorlar. O yanlış, bu yanlış, bu yanlış. Hiçbir şey elde ettikleri yok. Doğruya doğru demeyi öğrendikleri gün belki bir şeyler olur.
Neden demiyorlar doğruya doğru? Mesela İHA'lar, SİHA'lar, TOGG'lar.
Yani onu da kaldıramıyor. Çünkü bir gün doğruya doğru dediği zaman da önce kendi camiası aforoz edecek. Yani onlar da katlanamıyorlar. Mecbur bir kendini tatmin hali diyeyim ben zihinsel olarak.
Ya mesela bir TOGG çıktı doğruya doğru diyemiyorlar mı kendi?
Diyemiyorlar işte. Niye diyemiyorlar?
Ya da bir Kaan.
Ya TOGG'un TOGG'un yanlışlarını eğer varsa işte satış politikasını, şusunu busunu belli diyelim, malzemesinin kalitesini yeri geri eleştirirsin. Ama böyle bir atılımın, böyle bir çabanın en azından takdir edilmesi gerekmez mi? Bunu bir gün yapabilirlerse e, belli kesimde de sempati başlar. Şimdi mesela diyor ki doğalgazı bulduk, hadi ülkede doğalgaz bedava olsun. Öyle bir dünya yok. Senin bulduğun doğalgaz da e, mevcut ihtiyacının kaçta kaçını karşılıyor ki böyle bile olsa e, ülkenin şu anki ekonomik durumda bunlara ihtiyacı var. Bakıyorsun deprem bölgesinde on tane şehir tamamen yerle bir olmuş. Biz mesela kişisel olarak kendimize bir ev yapabilmek için dışarıda çalışan insanlar yeri geliyor on yıl çalışıyoruz, on beş yıl çalışıyoruz. Devlet on tane şehri neredeyse ülkenin yüzde onundan fazla, yüzde on beşine yakın bir bölümünü yeniden imar etti, ediyor.
Gittik oralarda gördük. Biz böyle aramızda yardım topladık, işte bir arabayı doldurduk gittik, beş dakikada dağıldı bitti. Ee, orada iki senedir, iki buçuk senedir halen daha üç seneyi dolduruyor. Halen daha devlet akıtıyor her türlü, hem gündelik tüketim olarak hem de işte eşyası meşyası. Bir yandan da büyük bir savaşa hazırlanıyoruz. Bunu kim inkar et ya da etme. Yani biz bugün e, belki politikalarla, dış politikalarla savaşmadan atlatabiliriz. Ben hala böyle bir ihtimal yüksek görüyorum. Yani başarılı insanların elinde olursa, tabii ki şöyle de bir şey var. Çıkıp da biz sizin her dediğinizi yapacağız, tamam ne derseniz o, savaşmayalım dersen o zaman da savaşmamış olursun. Ama e, hem direnerek hem istediklerini belli ölçüde kabul etmeyerek, tabii ki illaki belli tavizler verilecektir. Fatih Sultan Mehmet döneminde bile belli tavizler verilmişti. Dolayısıyla e, belli başlı tavizler vererek de olsa, direnerek, kendi isteklerini dayatarak yeri gelir. İşte ne bileyim, her yerde ön planda olarak ülkenin şerefini, namusunu önde tutarak savaşmadan bu işin içinden çıkabiliriz belki. Ama bir taraftan da sanki çıkamayacakmışız gibi e, hazırlığımızı ona göre yapmalıyız ki nitekim bunu yaptılar. İşte geçen de savunma sanayisi şeyi vardı, e, fuarı vardı. Orada çıkan kurumlardan birinin başkanıydı. Tam hangisi hatırlamıyorum. Şöyle bir konuşma yaptı. Tabii ki bizim burada çok çözüm ortağımız var. Herkesle ortaklıklar yapıyoruz. Ama biz bütün hazırlığımızı gün gelecek tek başımıza kalacakmış gibi yapıyoruz dedi. Hakikaten öyle bakıyorsun bugün. Yani kaç tane ülke Türkiye'ye destek olabilecek ki? Pakistan kendi derdinde. Sen ne kadar bugün destek verirsen ver. Katar parası onlarda olduğu için çekilecek kenara. Diğerlerini saymıyoruz bile. E, Türkiye yine tek başına kalacak Kurtuluş Savaşı'nda kaldığı gibi. E, inşallah savaşmadan atlatırız ama gidişatımız oraya doğru gidiyor ki büyümek için bu da gerekiyor. E bunun, bu çabanın yanında tabii ki illaki ekonomik zorluklar olacak. Atlatacağız hep beraber. Bu, ben yine de söyleyeyim, e, tarih okuyanlar bilir. Türkiye toprakları, Anadolu toprakları tarihinde böyle bolluk dönemi yaşamamıştır. Bak, tarihinde böyle bolluk dönemi yaşamamıştır. Biz Kanuni döneminde e, Avrupa'ya çıkacağımız seferlerin, İşte ner, asker nereden üzüm yiyecek, nereden işte diğer meyvesini sebzesini yiyecek planlarını iki sene öncesinden yaparken bile İstanbul içerisinde halk vergilerden dolayı veya ekonomik zorluklardan dolayı şikayetçiydi. Yani biz Osmanlı'nın en kudretli dönemlerinde bile böyle bir ekonomik refah yaşamamıştık. Özellikle iki üç sene öncesini söylüyorum, pandemi öncesini söylüyorum. Ben de tam pandemi döneminde işletme kuranlardan biriyim. İlk zamanlarda çok güzel gitti. Sıfırdan başlattık, nerelere geldi. Şu an ekonomik zorluklar yaşıyoruz. Yaşamakta zorundayız, yapacak bir şey yok. Şimdi insanlar şöyle bir şey bekliyor. Yani bir yerde bir acı varsa, bir sıkıntı varsa bu sıkıntı tabii ki e, belli ölçüde herkes tarafından paylaşılmalı. Devlet de dediğin sonuçta şahıslardan, insanlardan oluşuyor. Şimdi mesela E, bir yerde bir geri dönüşüm kamp-, şey, e, kentsel dönüşüm yapılacak. E, bu kentsel dönüşümde adamın yüz metrekarenin üstüne dikmiş dikmiş altı kat yapmış, yedi kat yapmış. Adam istiyor ki aynı metrekareyle her şeyim aynı olsun. Yani kusura bakma, bu da böyle olmuyor. Herkes biraz kendinden geçmesi gerekiyor. Yani bir, bir şeylerden vazgeçmesi gerekiyor. Ee, ya da e, mesela diyelim çıkacak dairenin değerine bakmıyor falan filan. Yine yani devlet için büyük büyük yük, yani çok büyük bir imkan. Ama ne oldu şimdi? Müteahhitler o paraya da göz diktiler. Müteahhitler o paraya. Biz insan olarak kendimizi düzeltmediğimiz sürece, tamam mı? Yani bunları hep yaşayacağız. Adam orada diyor ki ben sana şu kadar daire veririm. Niye? Sen zaten devletten bu kadarını da alacaksın veya onu ben alırım şurada kullanırım diye. Biz önce bir kendimizi düzeltsek zaten yukarıdakiler düzelecek. Yani devlet de şahıslardan oluşuyor. Biz bireyler olarak tek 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 ne kadar düzelirsek yukarısı da öyle düzelecek. Yapacak bir şey yok yani.
Sağ olasın.
Durum böyle. Tamam. Bu arada İstanbul'daki e, mevcut yönetimin, hırsız yönetiminin kentsel dönüşüm için ayrılan bütçeyi nereden nereye indirdiği, verdiği sözleri ve bunun ne kadarını hayata geçirdiklerini insanlar araştırmalı. Yani çünkü göz boyamalık böyle rakamlar veriyor. Şunu yaptık, bunu yaptık. Geçenlerde çıkmışlar, e, afişler asmışlar. Artık kendi tramvayımızı üretiyoruz. Bir araştırdım haberin detayını neymiş diye. Ben öyle e, kuru kuruya bakmam yani. Şöyleymiş. Tramvayı kendi üretebilmemiz için e, belli çalışmalar başlatmışlar. Kağıt üzerinde, bilgisayarda mühendisler işte birkaç kişi. Üç kişiye bile yapsam bu haberi yapabilirsin. Bakın bakalım biz bunu nasıl yaparız diye. Ondan sonra her tarafı afişle donat. Adamlara verdiğin maaş onun kaçta kaçı düşüktür yani. O afişlerin parası çok daha fazladır. Böyle bir yönetim anlayışı var şu anda. Bu, buna biz popülizm diyoruz. Özgür Özel de popülist takılmaya çalışıyor. Öbür taraf yeri geliyor oy kaybedeceğini bile bile e, yapılması gerekeni yapmaya çalışıyor. Ama bazen maalesef popülizme kapılarak belli kararlar da alıyorlar. İşte E Y T meselesini buna örnek verebiliriz. Bunun gibi birkaç tane konu var. E, popülizm bizi yıkacak ama inşallah yıkılmayız da diyelim.